Size şimdi e, Babacan'ın bir sözünü hatırlatacağım ve onun üzerine bir soru soracağım size. Dini kutsallarımızı günlük siyasete malzeme etmeyecek, dini kutsallarımızı siyasi propaganda aracı haline getirmeyeceğiz.
Doğru.
Şimdi bu söylemi kurmasında daha önce AK Parti'de yer almasının mı bir payı var? Çünkü şunu açıkça söyleyelim. Babacan dendiğinde herkesin aklına demokrasi, liberalizm ve iyi ekonomi yönetimi geldiği kadar bir miktar siyasal İslamcı bir algı da geliyor. Acaba Babacan bu algıyı yatıştırmak ya da bu algıyı üzerinde taşımamak adına mı böyle bir şey söylüyor? Yoksa gerçekten seküler tarafa biraz daha meyleden bir yapısı mı var? Parti anlamında soruyorum tabii.
Şöyle söyleyelim. Bir insanın şahsi inanç sistemiyle siyasi pozisyonu veyahut da bir işi nasıl idare ettiği iki tane farklı meseleler. Genel Başkan'ın kamusal sorumluluk taşıdığı her pozisyonda ne zaman bir dini referans kullanmış ki? Bu siyasi İslamcı algısı var meselesine o yüzden ben pek sempati beslemiyorum.
Hı hı. Ben de özellikle sormak istedim yanıt almak için.
Çünkü biliyorum biliyorum. O yüzden bu böyle bir slogan gibi zaman zaman dolaşıyor ortada. Niye? on üç sene bakanlık yapmış bir insandan bahsediyoruz. Hükümet üyesi olmuş. Milli Güvenlik Kurulu üyesi olmuş. Hazine Bakanı olmuş. Baş müzakereci olmuş.
En uzun süre bakanlık yapan kişi.
Baş, Avrupa Birliği Baş Müzakerecisi olmuş. Baş, Dışişleri Bakanı olmuş. Başbakan Yardımcısı olmuş. Ne zaman bir dini referans kullanmış? Bilakis her zaman kamusal sorumluluk taşıdığı her pozisyonda rasyonelite neyse, işin icabı neyse onu konuşmuş.
Hı hı. Açıkçası bendeki algısı da böyle.
Evet.
Hatta yani AK Parti'de bulunduğu dönemde ki algısı da şöyleydi. Siyasal İslamcı değil, liberal kanattan olarak görünüyordu.
O, o, o yüzden yani bu siyasi İslam bagajı...
Evet. Ama bunu özellikle sormak istedim. Hı hı.
Doğru doğru sağ olun. Teşekkür ederim. Yani açıklama fırsatı olduğu için de ben çok memnunum.
Hı hı, estağfurullah.
Yani o yüzden genel başkanın öyle bir bagajı yok ki onu temizleme ihtiyacı hissetsin.
Hı hı.
Bugüne kadarki çizgisi neyse aynı çizginin devamı.
Hı hı.
Bunu dillendirdi partinin açılışında ve sonra da ki zaten bugüne kadar işte yirmi senedir neredeyse Türkiye'nin gündeminde bakan olarak, siyasetçi olarak, muhalefet lideri olarak aynı çizginin devamı.
Size yine bu meselenin başka bir boyutundan